Bu süreçte ilk başında eşimin işten ayrılmasıyla, işten ihraç edilmesiyle yaşadık. En büyük şokumuzu zaten. Ondan sonra bütün zorluklar üst üste geldi. Çocuklar okuyor. Oğlum üniversite sınavını kazandı, onun sevincini yaşayamadık. Hiçbir şekilde oğlum dedi gitmeyeyim anne, okuyamam, geri gelebilirim dedi. Hayır oğlum gitmelisin, okumalısın. Çünkü bir birikim yok, bir memur maaşıyla ancak kendi kendimizi idare ediyorduk. İki tane oğlumuz vardı, onların geleceği için her mücadele veriyorduk. Ondan sonra ihraç olduktan sonra eşim, ben bir iş arama çabasına düştüm. Eşim zaten 50 yaşında. Dedi ki ben ne yapabilirim? Bir öğretmenlik yapabilirim, başka bir iş bilemem. Ama sağa sola müracaat ettiğimde yaşından dolayı ve sağlık problemlerinden dolayı iş bulamadı. Ben yine işte oraya git buraya git derken İşkur'dan Yeni Hayat Hastanesi'nde temizlik personeli olarak bir iş buldum. 6-7 ay kadar orada çalıştım ama o süreçte hayatımdan, ömrümden ömür gitti. En büyük sıkıntıyı da orada yaşadım. Belki cezaevinde yaşadım diyebilirim ama oradaki psikolojim daha kötüydü benim yani. Poliklinikleri temizlemem, artık halüsinasyonlar görüyordum. Bebek ağıtları duyuyordum. Gece tek başımayım koridorda. Tuvalet kapısı kapalı, tuvaleti temizleyeceğim. Dışarıdan bebek ağıtı geliyor. Mehtap diyorum, gece 2'de bebek yok burada. Karanlık bir ortam. Işıkları yakıyorum. Hangi şeyden geliyor diyorum böyle. Mehtap okuyorum, okuyorum, lavaboyu temizliyorum, okuyorum, okuyorum. Burada okunmaz diyorum. Sonra diyorum ki yok yok okunur okunur, devam et okumaya. O şekilde lavaboları temizliyordum. Gece saat 2'de mıntıka temizliğine çıkıyordum. Hani iş yorgunluğu olarak değil, oranın psikolojisi olarak görüyor. Çok affedersiniz, erkek lavabosunu bana temizletiyorlar. Ben giriyorum, erkek geliyor, tuvalete giriyor benim yanımda. 7-8 ay kadar orada çalıştım. Hatta gece 12'de işe gelirken oğlum diyordu ki anne yoruldum sen gider misin? Oğlum ben giderim sen beni götürme diyordum. O beni götürüyordu okul hastane evimize yakın olduğu için. Bir gün dedi ki anne ya çok yorgunum seni götüremeyeceğim. Ben servisi çağırırım giderim sen git dedim. Ama servisi çağırmadım, evimi öğrenmesinler, beni tanımasınlar. Hani soruya çok maruz kalmamak için. Kendimi anlatamam onlara çünkü. O şekilde gece 12'ye 10 kala evden çıktım bir kadın başıma. Dedim bu kadın nereye gidiyor deseler. Dedim Allah'ım rızkımın peşindeyim. Sen biliyorsun. Sen şahitsin. Ne derlerse desinler. Ağlaya ağlaya hastaneye kadar gittim. Hastanenin kapısına vardım. Gözyaşlarımı sildim, elimi yüzümü sildim ve hastaneye çıktım. Hiçbir şey yokmuş gibi devam ettim. İçim yandı. Bizi bu duruma düşürenleri Rabbim sen de ilahi huzurundan kov. Kov Rabbim ne olursun kov. Ağlayarak oradan çıktım. Bütün erkeklerin içinde, insanların içinde çık asansörden dedi. Ne işin var senin burada dedi.
Hastayım diyemedim. Rahatsızım diyemedim. Sonra bizim şefe anlattım bu olanları. Şef dedi ki ya senin özel bir durumun var dedi. Senin dedi yani asansörden inip çıkman gerekiyor dedi. Sonra işte ya dedi idare ederiz filan dedi. Sonra ağlayarak çıktım. O görevimi yaptım. Ama bu arada her gün oruç tutmaya çalışıyorum. Aşağı inmiyorum, yemekhaneye inmemeye çalışıyorum. İnsanlarla muhatap olmamaya çalışıyorum. Erkeklerin o bakışlarına, o rahatsız edici şeylerden kaçmaya çalışıyorum bu arada. Bir gün yine beni laboratuvara gönderdiler bir tahlil için. Oruç tutuyorum, saat 4 oldu, 5'te mesai bitiyor. Rabbim diyorum çok yoruldum ama asansöre doğru ilerliyorum. Hani yukarı çıkacağım, aşağı inerken indim rahatlıkla, çıkmam gerekiyor. Rabbim dedim çok yorgunum. Asansöre binsem, şimdi biriyle karşılaşsam, beni tekrar kovarsa kaldıramam. Ama o kadar yoruldum ki Rabbim diyorum, dua ediyorum böyle. O kadar yoruldum ki Rabbim diyorum, ne yapmam gerekiyor? Sen beni ne olursun doğru yoldan ayırma. Asansörün önüne geldim. Asansörün düğmesine vallahi basmadım. Asansör açıldı ve asansör boş beni bekliyordu. Ondan sonra hastaneden sabah saatinde alındım. Para yetirebildim mi? Onun zorluğunu da anlatayım. Oğlum üniversiteye gitti. Eylül, Ekim ayı gibi konuşuyoruz yine bu zamanlarda. Oğlum dedim, nefes nefese geliyor sesi. Ha, ilk önce eşimin alındığını oğluma söylemedim. 20 gün, aşağı yukarı 20 gün eşim nezarette kaldı gözaltında. İşte baban camiye gitti, baban imzaya gitti, imzaydı o zaman. Baban şöyleydi diye çocuğu oyalıyorum. Ama o anlıyor tabii ki, bana da o da söylemezmiş. Sonra baktım eşim tutuklanınca söyleme gereği duydum yani. Oğlum dedim ben sana bir şey söyleyeceğim ama dedim. Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum dedim. Anne dedi ben biliyorum baştan beri söyleyebilirsin dedi rahatlıkla dedi. Babam alındı değil mi dedi. Evet oğlum dedim. Burak bana söyledi dedi. Ben de seni üzmemek için senden sakladım anne dedi. Biliyorum anne dedi. Biz bir şey yapmadık, babam da bir şey yapmadı dedi. Hiç canını sıkma, dik dur anneciğim dedi. O bana teselli verdi. Maddi konusunda bir gün yine oğlum konuşuyoruz. Nefes nefese geliyor sesi. Böyle oğlum ne yapıyorsun dedim. Yürüyorum anne dedi. Kuzum niye yürüyorsun dedim. Okuldan çıktım da yurda yürüyorum dedi. Neden dolmuşa binmedin dedim. Anne dedi havalar güzel, havalar güzelken dedi 2 lira 2 lira dedi. Ben dedi 40 dakika sürüyormuş arası. Ben bu havalarda yürüyeyim istedim dedi. Havalar yağmurlu karlı olduğunda o 2 lira lazım olacak dedi. O zaman kullanacağım onu dedi. Kuzum ne olursun dedim, hasta olursun sen alışık değilsin bin dedim. Telefonu kapattım, sonra ağladım. 2 lira için benim oğlum dolmuşa binmiyor, fedakarlık yapıyor. Ama güzel bir duygu. Bunu da yaşaması yani şeyi güzel. O zorluğu çektim ama onun böyle olmasını, böyle yetiştiren hocalarına da çok dua ettim o arada da.
Para bırakamadım. Para bırakmadım. Annesiz ve babasız bırakabildim çocuğumu. Ben gittikten sonra oğlum bana hiçbir şey söylemedi. Ama eve geldik, 21 ay sonra eve geldikten sonra anne dedi, 16 yaşında bir çocuğun annesiz ve babasız kalmak demedik, kalması ne demek sen bilir misin dedi. Sen gittikten sonra bir baktım, odaları gezdim. Bağıra bağıra ağlıyorum. Ne annem var ne babam var. Ne yapacağım ben bu evde şimdi? Ne yapacağım diye dedi. Baktım kaldım dedi. Ben komşuya şunu dedim. Ne olursun evde bırakma, okula gitsin. Evde kalırsa yapamaz. 6, 10, 15 gün. 6 yıl, 10 ay, 15 gün. Osmaniye'de ilk olan ben oldum. Tarihe geçen kadın diye de ismimi yazmışlardı arkadaşlar. Çünkü ceza verip tahliye ediyorlardı genelde. Bana ceza verip tutukluluğunun devamına devam dedi ilk kadın Osmaniye'de benim. Dedi ki Mehtap dedi, sen dedi sormuştun ya dedi, kitabım niye alındı diye dedi. Evet dedim. Yargıtay onamış dedi, devamına karar vermiş dedi. Ben dedim ne yapalım, yatıyoruz zaten, yatacaksak yatacağız, yapacak bir şey yok dedim. Onamışsa onamıştır dememle birlikte tahliye. O arada bir çığlık ama mazgalın önü dolu zaten. 16 kişiyiz, mazgalın önü dolu çığlık. Ben yerdeyim artık, bilmiyorum yani. Ağlama krizinden kaybetmişim. Bana su döküldüğünü hatırlıyorum kafamdan aşağı. Ve orada dediler en çok hak eden de sendin. Eskiyim çünkü. O kadar tahliye verdin. Abla dedi kendine yakışır bir tahliye yaptın dedi en sonunda dedi. Geçen de mektup geldi. Arkadaş yazmış. Tarihe ismini yazan kadın. Bize ümit oldun. Biz pazartesi ailemle görüş yapıyordum. Eşim perşembe günü aileyle görüş yapıyordu. Cuma günü de iç görüş vardı. Eşimle görüşebiliyordum. Sonra onu kaldırdılar. Ya aileni tercih edeceksin ya eşini tercih edeceksin. Biz müdür görüşü istedik. Dedik ki ne böyle böyle, nasıl bir çelişki, nasıl bir şey? Yani ben eşimi mi tercih edeceğim, ailemi mi, çocuklarımı mı tercih edeceğim? Böyle bir seçenek olamaz yani. Saçma. Annem 1,5 yıl sonra gelebildi görüşlerime. Hani ümidi kesildi artık. Gelmek istiyor, görüşmek istiyoruz. 75 yaşında kaldıramam burayı diye. Sonra akrabanın biri demiş git gör, içinin yangını soğusun. Annemden ilk görüşte zaten anlatamam yani. Ben yüzümde şöyle bir sırıtma ifadesi. Yani iyi görünmeye çalışıyorum ya. Ama içim nasıl ağlıyor anlatamam. Hani kendimiz tutsak, gözyaşlarımızı da tutsak ettik o arada yani. Koğuşumuzda çocuk vardı, bir Hakan'ımız vardı. Bir Nilüfer'imiz vardı, baba baba diye ağlamaları gece boyunca. Çıkar, annesine isyan ederdi. Annesini tepikler, baba diye bağırdı bir koğuşu inletirdi. Hakan'ımız vardı 3 yaşında, küçücük.
Diyordu, mazgal şeyin önüne geliyor, kapının önüne. Açılsa da dışarı çıksam diye çocuk kendine atıyordu. Zaten onları görünce hem sevinç, yani o orada bir neşe kaynağı ama onun orada tutsak olması da. Eşim bir gün görüşe gittik, iç görüşe. Onun eşi de tutuklu. Karı koca tutuklar. Eşim gördü Hakan'ı camın arkasından. Bu da tutsak bebek mi ya dedi. Ağladı, dayanamadı. Her gün 21 ay kaç gün ediyor bilmiyorum ama her günü ayrı bir acı. Delip geçiyor deniyor ya, delip geçiyor. Öyle bir şey yani. Ben alındığımda arkadaşının annesi çantanı al gel demiş. Bir yıl orada kaldı benim kuzum. Diğer bir yılda başka bir arkadaşında tanımadığım insanların evinde kaldı. Çıkınca tanıştım. Ben Melek annesiyim dedi. Adı Melek'ti. Ben Zülal annesiyim dedi. Tanıştık. Gelecekten çok umutluyum. Çok güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Çünkü Rabbimin lütfu sonsuz. Biz mazlumuz, mağduruz. Rabbim de bunu biliyor. Rabbimin adaletine de güvendikten sonra güveniyoruz elhamdülillah. Hiçbir sıkıntım yok. Hiçbir o konuda şüphem yok kesinlikle.